İşte lanet bir gün daha. Bıktım artık bu sıkıcı çiftlik hayatından. Kahrolası inekler. Sesleri aynı inek gibi. <laughs> Ama bugün eğlenceli bir gün olacak. Aylarca uğraştığım canavarım nihayet hazır. Artık kimse benimle dalga geçemeyecek. İntikamımı herkesten alacağım. Ve işe o şehirli züppelerden başlayacağım. <laughs> İşte benim şaheserim. Mükemmel. Son kontrolleri de yaptıktan sonra hemen çıkabilirim. Şöyle bir bakayım sağına soluna. Evet. Olağanüstü. Şimdi şehir merkezine gidip ortalığı birbirine katma vakti geldi. <laughs> Çekil önümden kahrolası inek. İneklerden nefret ediyorum. <laughs> Herkes bana bakıyor. Akşam bütün haberler benden bahsedecek. İşte başlıyoruz. Yaşasın intikam. <laughs>
Seriously? You hit me?
<laughs> Polisler de geldi, eğlence ikiye katlandı. Beni durdurabileceklerini sanıyorlarsa yanılıyorlar. <laughs>
Do you drive with your eyes closed?
Burası bayağı kalabalıklaşmaya başladı. Şimdilik bu kadar eğlence yeter. İzimi kaybettirmeliyim. Uh, ne gündü ama. Eğlencenin dibine vurdum. Akşam haberlerini sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs>
Örümcek, acilen yanıma gelmelisin dostum.
Şimşekçiğim iyi misin? Hem neredesin sen?
Gece haberlerde gördüğümüz şu kaçık çocuk var ya, işte onun evindeyim dostum. Polis genci yakaladı, götürüyor. Ama burada senin ilgini çekecek çok güzel bir şey var dostum.
Hmm, neymiş o?
Üzeri silahlarla donatılmış canavar gibi bir araba bu. Bunu buradan alıp götürmeliyiz dostum. Çok tehlikeli bir şey.
Tamam Şimşek, hemen çıkıyorum. Neredesin sen?
Kuzeydeki Yeşil Vadi çiftliğine gel dostum.
Evet uçan böcek. Seninle ilk görevimize çıkıyoruz. Şimşek'e söyleyeyim de sana güzel bir isim bulsun. Evet, işte çiftlik göründü. Şuralarda bir yere inebilirim. Sağ salim indik. Şimşekçiğimi bulayım bakayım. İşte burada. Şimşek. Şimşekçiğim. Merhaba dostum. Geldim işte.
Hoş geldin örümcek. İşte sana bahsettiğim araç.
Of. Şimşek bu nedir? Daha çok bir tanka benziyor.
Üstündeki roketleri görüyor musun? O kaçık genç bir sürü insana ve arabalara zarar vermiş dostum. Polis bu sabah arabayı boyamaya çalışırken yakalamış. Bu araba çok tehlikeli dostum. Bunu bir şekilde yok etmelisin.
Evet, kesinlikle yok edilmeli. Ama bu iş hiç de kolay olmayacak. Üzeri bir çeşit zırhla kaplanmış. Patlayıcılarla yok etmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Sen uzaklaş dostum. Şuradaki ahıra girebilirsin.
Ben hazırım örümcek.
Tam düşündüğüm gibi. Hiçbir şey olmadı. Bir de bunları deneyelim bakalım. Evet. Bu da işe yaramazsa ne yapacağım bilmiyorum. Haydi bismillah.
Örümcek, bitti mi dostum?
Hayır Şimşek. Kahrolası yerinden kıpırdamadı bile. Patlayıcılar işe yaramıyor dostum. Ne yapacağız, bir fikrin var mı?
Hmm, demek öyle. Şu nasıl fikir dostum? Bir tamirciye götürürüz, bütün cıvatalarını, vidalarını söktürürüz. Yani parçalarını ayırırız dostum. Sonra da bütün parçaları ayrı ayrı yok ederiz. Bu nasıl fikir?
Harikasın dostum. Hemen gidiyorum. Kocaman bir kamyon bulup geleceğim. <laughs> Kamyonu haşat ettik yahu. İnanamıyorum. Biri polise ateş mi ediyor? Hemen müdahale etmeliyim. Hemen bırak o silahı seni pislik. Bırak dedim. Yoksa o parlak kafanı uçururum. Sen de nereden çıktın? Demek iki kişiydiniz. Arkadaşın şu an Tahtalıköy'de dostum. Hemen silahını bıraksan iyi olur. Bu son uyarım. Oo, bu araba patlamak üzere. Uzaklaş oradan pislik herif. Kaçmana izin vermeyeceğim parlak kafa. Çünkü bir polisi öldürdün. Dua et sadece bacağından vurdum parlak kafa. Ve dua et ambulans polisten önce gelsin.
Şimşek, tamirci aramana gerek kalmadı dostum. Kamyon pestile döndü. Başka bir yol bulmalıyız.
Peki ne yapacağız örümcek? Aklıma başka fikir de gelmiyor.
Sanırım ben buldum dostum. Seninle limanda buluşalım.
Nasıl örümcek? Yeterince derin mi?
Evet Şimşek, gayet derin. Şu işi bitirelim de bir an evvel evimize gidelim.
Gel bakalım benim sevgili dostum. İyi bir iş çıkardın, eline sağlık.
Sen de öyle Şimşekçiğim. Sen de öyle.
Haydi gel gidelim buralardan.